Efendim, Azerbaycan'la Ermenistan arasında sınırda bir gerginlik var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Azerbaycan tarafıyla bir temasınız oldu mu?
Değerli arkadaşlar, tabii Ermenistan işgalci. Ermenistan'ın işgali biliyorsunuz yıllara, 10 yıllara sari ve Minsk üçlüsü yaklaşık 25 yıldır, 30 yıldır bu işi masada bırakmıştır. Bu işi hala çözmemiştir, çözememiştir. Tabii işin bu noktalara geleceği de belliydi. İşte şu anda da Ermenistan biliyorsunuz sürekli Azerbaycan'ın sivil bölgelerini ateş altında tutuyor. Oralara saldırıları var. Ama bu saldırılar neticesinde de tabii ki Azerbaycan'da şu anda kendilerine düşen özellikle topraklarının müdafası, adeta kendi halkının müdafasına yönelik adımları atmıştır. Ve bunu atarken de tabii biz kardeş Azerbaycan'ı kesinlikle yalnız bırakmayız. Ve kardeş Azerbaycan'a da sonuna kadar desteğimizi vereceğiz. Ve ben Sayın Aliyev'le bu arada görüşmelerimi yapıyorum. Ve ben görüşmelerimi yaptığım gibi biliyorsunuz en son dün oradan bir heyeti de Türkiye'ye gönderdiler. Bu heyette başta Savunma Bakanım olmak üzere kuvvet komutanlarımızla etraflıca görüşmeler yaptılar. Ben de kendileriyle bir telefon görüşmesi yaptım. Ve Azerbaycan'ın, Azeri kardeşlerimizin ta Kafkas mücadelesinde olduğu gibi bugün de yanındayız, yanında olacağız.
YouTube kanalımıza abone olun.